Bu kırılmış, bunu kırmışlar. İşte geriye kalan iki yalak olmuş. Bunun altı kırılmış. Zaten belli parçaları orada. Gene bunun önleri de çok kazılmıştı. Bunu gene buradaki duyarlı insanlar betonunu atıp bunu gene korumaya çalışıyorlar. Çevresinin işte arkaları, yan tarafları, bunun karşı tarafları hepsi oluyor. İşte en son geçenlerde bu bölgeyi kırmışlar, köşeyi. Bunu da burada da duyarlı bir vatandaşımız gelmiş, tuğladan şey yapmış, sıvamış. Yani artık 6. ayın 13'ü 2021 yılı define yok diye de yazmış ki artık ya şu şey pınar şeye kalsın. Suyu da görürseniz pırıl pırıl bir suyu var. İşleri birbirine şey yapmak. Bulunduğumuz mevki ormanın, yani Kandıra, İzmit bölgesinin arasında bir yerdeyiz. Burada tarihi bir pınar var. Tam tarihi belli olmamakla beraber atalarımızın da yani ne zaman yapıldığını bilmedi. Yani Ceneviz devri falan diyorlar. Ama birkaç tadilattan geçmiş. Kaçak definecilerin etrafını kazması, pınara tahribat vermesi oldukça bizi tabii tedirgin ediyor. Buradaki bu varlığı yok etmek pahasına. İşte geçenlerde şeyin pınarın bir tarafını kırmışlar. Buradaki bir vatandaşımız da bunu yazmış. Çok da güzel bir şey yapmış işte 2021 yılında. Burada para yok, aramayın diye. Ama yine de bitmemiş. İşte sağı, solu, aşağısı, yukarısı devamlı böyle şey oluyor. Fakat pınarımız suyu çok güzel, harika, kireçsiz bir su. Ve her zaman buradan gelip geçen piknikçilerin de bu suda burada eğlenip çay demledikleri, oturup yemek yedikleri, bir hava aldıkları yüksek rakımlı bir tepedeyiz. Yazıyı buradaki tarla sahipleri, vatandaşlar bunun yıkıldığını görünce üzüntü, yani şey yapıyorlar. Burayı tadilatı yapıyorlar, yani yıkılmasın diye. Tuğladan örüp üzerine sıvayla yazıp en son hani yani artık buraya bir şey yazalım da millet buraya tahribat vermesin diye yazılmış. 2021 yılında zaten tarihte atmış zaman. Ben kendine de buradan teşekkür ediyorum bu tamir edip de bu yazıyı yazan arkadaşa.
7-800 yılın üstünde. Yani Horasan yapısına, şey yapısına baktığımızda daha önce burada Kocaeli Üniversitesi'nden işte yüzeysel araştırma ekibi gelmişti. Onlar 700 ile, yani 500 ile 700 yıl arasında olabilir. Tabii yüzeysel görüşlerine göre söylemişlerdi. Buranın da şimdi biz ismini biliyoruz. İsmi yine bizde saklı kalsın, hani şey olsun istemiyoruz. Talan olmasına da gönlümüz razı olmaz. Şimdi şu önünüzdeki gördüğümüz su yalağı 3 taneydi. Şu an bir tanesi gitmiş. Yani bu daha aşağı doğru iniyordu. Buraya tabii o zamanlar geçmişte hayvanlar daha kalabalık olduğu için buraya 300-500 tane hayvan geliyor. Onların rahatlıkla susadıkları zaman sularını içebilecek kapasitede büyük şeyler yapılmış ama şimdi bunlar yok. Artık hayvancılık da kalmadı. Şey de olmadı ama buradaki çalışan insanlar gördüğünüz gibi işte arkamızda, karşımızda, çevrede hep fındıklık tarlalar olduğu için burada çalışan insanlar da su ihtiyaçlarını buradan gideriyorlar.